Merhaba değerli öğrenciler. İkinci dönem, ikinci yazılı, altıncı sınıf sosyal bilgiler örnek senaryo çözümlerini birlikte gerçekleştireceğiz. Birinci senaryo sorularımızla başlıyoruz. Birinci sorumuz, vergi vermenin devlet ve vatandaşlar açısından önemini açıklayınız. Toplu yaşamın gereği olarak bazı ortak ihtiyaçlarımız vardır. Bu ihtiyaçları karşılamak için devletin yaptığı yatırımlara kamu hizmeti denir. Devlet tarafından sunulan yol, köprü, baraj, hastane ve okul gibi her hizmetin bir bedeli vardır. Devlet bu kamu hizmetlerini gerçekleştirebilmek için kamu kaynaklarını kullanır. Bu hizmetlerin sağlıklı yürütülmesi ve devamlılığının sağlanabilmesi için vergi geliri devlet için önemlidir. Vergi vererek kamu hizmetlerinin daha sağlıklı yürütülmesine katkı sağlamış oluruz. Aynı zamanda vergi vermek vatandaşlık görev ve sorumluluklarındandır. Vergimizi vererek vatandaşlık görev ve sorumluluklarımızı da yerine getirmiş oluruz. İkinci sorumuz, aşağıda demokrasi ve oligarşi ile ilgili bilgiler verilmiştir. Demokrasi, halkın seçme seçilme hakkını kullandığı ve kendisinin mecliste aracılar ile temsil edildiği bir yönetim anlayışıdır. Demokrasi anlayışı cumhuriyet rejiminde en güzel şekilde yaşanır. Demokrasilerde aynı haklara sahip olan insanlar yöneticilerini belli süreler için kendileri seçer. Kişi hak ve özgürlükleri kanunlarla güvence altına alınmıştır. Egemenliğin kaynağı halktır. Oligarşi, egemenliğin küçük bir grubun elinde olmasıdır. Ülkeyi yönetme hakkı ayrıcalıklara sahip soylular, din adamları, toprak sahipleri ve benzeri gruplara aittir. Yönetimde söz sahibi olan gruplar siyasi, askeri ve ekonomik açıdan ülkenin ileri gelen kişilerinden oluşur. Demokrasi ve oligarşiyi demokrasinin milli egemenlik, eşitlik ve katılımcılık ilkeleri açısından karşılaştırınız. Milli egemenlik demokraside yönetme yetkisi halkın seçtiği temsiller aracılığıyla yapılır. Demokraside yöneticiler genellikle düzenli olarak yapılan seçimlerle belirlenir. Oligarşide ise belirli bir azınlık veya ayrıcalıklı gruplar yönetimde söz sahibidir. Halk yönetimde söz sahibi değildir. Katılımcılık, demokraside halk çeşitli yollarla yönetime katılır ve yönetimin aldığı kararlarla etkili olur. Oligarşide ise katılım genellikle kısıtlıdır ve karar alma sürecine sınırlı bir grup katılabilir. Bu gruplar genellikle zenginler, siyasi liderler veya belirli bir toplumsal sınıfa mensup kişilerden oluşur. Güç bu elit grubun elindedir.
Eşitlik, demokraside her vatandaş aynı haklara sahiptir. Yasalar önünde tüm vatandaşlar eşittir. Yasalar herkese aynı şekilde uygulanır. Oligarşide ise insanlar arasında sosyal farklılıklar vardır. Ayrıcalıklı gruplar olduğu gibi insanlar eşit değildir. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda bir genel ağ haberi verilmiştir. Gösteri ses getirdi, yol genişletildi. Ölümlü kazaların yaşandığı D dört yüz karayolunda genişletme çalışmaları başladı. Daha önce bölge halkının izin alarak gösteri yaptığı yolda çalışmaların başlamasının ardından mahalle muhtarı konuştu. Bu yolda sürekli kazalar oluyordu. Yaptığımız gösteri ve haberlerden dolayı Karayolları Bölge Müdürlüğü geldi, gördü ve çalışmalar başladı. Gösteri yaptık. Sesimizi duydular. Antalya Karayolları Bölge Müdürü'ne teşekkür ediyorum dedi. Bu genel ağ haberine göre Antalya'da yol genişletilmesi çalışmalarının başlamasında yönetimin karar alma sürecini etkileyen unsurlardan hangileri etkili olmuştur? Yazınız. Genel ağ haberine göre Antalya'da yol genişletilmesi çalışmalarının başlamasında yönetimin karar alma sürecini etkileyen unsurlardan kamuoyu ve medya etkili olmuştur. Bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. Orta Asya Türk devletlerinde önemli meseleler kurultayda görüşülürdü. Hatun, Hakan'ın eşi olup devlet yönetiminde söz sahibiydi. Kurultayda Hakan'ın yanında oturur, Hakan olmadığı zaman kurultaya başkanlık ederdi. Bu bilgide Hatun'un hangi alanda faaliyet gösterdiğinden bahsedilmiştir? Yazınız. Bu bilgide Hatun'un siyasi alanda faaliyet gösterdiğinden bahsedilmiştir. Bir sonraki sorumuzda devam ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, İkinci Dünya Savaşı öncesinde büyük bir savaşın çıkacağını tahmin ederek bölgesel işbirliği çabalarına hız vermiştir. Bundan dolayı bin dokuz yüz otuz dört yılında Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya ile Balkan Antantı, bin dokuz yüz otuz yedi yılında da İran, Irak ve Afganistan ile Sadabat Paktı'nı imzalamıştır. Buna göre Türkiye'nin Atatürk dönemi dış politikası ile ilgili ne söylenebilir? Yazınız. Türkiye, Atatürk'ün İkinci Dünya Savaşı ile ilgili tahminlerini dikkate alarak kendi güvenliğini sağlamak için hem doğusunda hem batısında çeşitli ittifaklar içerisinde yer almıştır. İkinci senaryo sorularımızda devam ediyoruz. Birinci sorumuz, ormanların bilinçsiz şekilde yok edilmesi sonucu ortaya çıkan sorunlardan iki tanesini yazınız. Ormanların bilinçsiz şekilde yok edilmesi sonucu ortaya çıkan sorunlar, ormanlarda yaşayan canlıların yaşam alanları yok olur. Erozyon, sel, taşkın ve hava kirliliği gibi doğal afetlerin sayısında ve hızında artış görülür. Biyolojik çeşitlilik zarar görür. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Devlet topladığı vergilerle vatandaşlarına hangi hizmetleri sağlar? Yazınız.
Devlet topladığı vergilerle yol, köprü, baraj, hastane, okul yapar. Suyun ve elektriğin evlere ulaşmasını sağlar. Çeşitli alanlarda yatırımlar yapar. Yapılan yatırımlarla insanlara iş imkanı sağlar. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Selin Hanım gıda mühendisidir ve doğal gıdalar üzerine bir mağaza açmıştır. Önceleri evinde yaptığı doğal gıdaları satan Selin Hanım, talep çok olunca işi büyütmeye karar verir ve işe aldığı insanlarla beraber büyük bir tesiste üretime başlar. Zamanla işi daha da büyütür ve Türkiye'nin pek çok yerinde kendi adını taşıyan tesisler açar. Şimdilerde ise Selin Hanım yurt dışına açılmakla meşguldür. Buna göre Selin Hanım nitelikli insan gücünün özelliklerinden hangilerine sahiptir? Yazınız. Selin Hanım yaptığı iş için gerekli eğitimleri almıştır. İşini başarılı bir şekilde yapmaktadır. Girişimcidir, çalışkandır, üretkendir. Dördüncü sorumuz. Merhaba, ben Ayşe, çiçekçiyim. Ortaokuldan sonra mesleki eğitim merkezinde çiçekçilik okudum. Benim işim kesme çiçek ile iç mekan süs bitkilerini temin etmek, düzenlemesini, sunumunu ve satışını yapmak. Çiçekleri çok seviyorum. Ancak çiçeklere alerjim var. Bu işin eğitimini alırken ilk başlarda alerjimi ciddiye almadım. İlaç kullanırsam sorun olmayacağını düşündüm. Yanılmışım. Alerjim daha da arttı. İlaç da kullansam sürekli dükkanda duramıyorum ve dışarı çıkmak zorunda kalıyorum. Ayşe'nin meslek tercihini doğru buluyor musunuz? Nedenini açıklayınız. Ayşe'nin meslek tercihini doğru bulmuyorum. Çünkü Ayşe'nin çiçeğe alerjisi var. Onun sağlık durumu bu işi yapması için uygun değildir. Beşinci sorumuz monarşi. Tek kişinin yönetimi anlamına gelmektedir. Yönetimde söz sahibi olan kişi padişah, kral, çar, imparator, şah ya da sultan gibi unvanlar taşımaktadır. Bu kişi ömrü boyunca yönetimde kalabilir. Yönetme yetkisi babadan oğula ya da hanedan üyelerinden birine geçmektedir. Monarşi yönetimi demokrasinin temel ilkelerinden biri olan milli egemenlik ilkesi açısından yorumlayınız. Demokrasi ile yönetilen ülkelerde egemenlik millete aittir. Millet bu hakkını seçtiği milletvekilleri aracılığı ile kullanır. Oysa monarşide tek kişinin hakimiyeti söz konusudur. Yönetme yetkisi babadan oğula ya da hanedan üyelerinden birine geçtiği için milletin egemenlik haklarını kullanması söz konusu değildir. Bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. Orta Asya Türk devletlerinde önemli meseleler kurultayda görüşülürdü. Hatun, Hakan'ın eşi olup devlet yönetiminde söz sahibiydi. Kurultayda Hakan'ın yanında oturur, Hakan olmadığı zaman kurultaya başkanlık ederdi. Bu bilgide Hatun'un hangi alanda faaliyet gösterdiğinden bahsedilmiştir? Yazınız.
Bu bilgide Hatun'un siyasi alanda faaliyet gösterdiğinden bahsedilmiş. Bir sonraki sorumuzda devam ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, İkinci Dünya Savaşı öncesinde büyük bir savaşın çıkacağını tahmin ederek bölgesel işbirliği çabalarına hız vermiştir. Bundan dolayı bin dokuz yüz otuz dört yılında Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya ile Balkan Antantı, bin dokuz yüz otuz yedi yılında da İran, Irak ve Afganistan ile Sadabat Paktı'nı imzalamıştır. Buna göre Türkiye'nin Atatürk dönemi dış politikası ile ilgili ne söylenebilir? Yazınız. Türkiye, Atatürk'ün İkinci Dünya Savaşı ile ilgili tahminlerini dikkate alarak kendi güvenliğini sağlamak için hem doğusunda hem batısında çeşitli ittifaklar içerisinde yer almıştır.